Evet arkadaşlar, dördüncü parttayız, son parttayız ve e, biraz da işin para tarafını konuşmak istiyorum.
Evet.
Çünkü aslında işin başlangıç tarafı da o, para. Yani e, Giresunspor konuşurken aslında her zaman işte borçları konuşuyoruz, parayı konuşuyoruz ve bu noktaya nasıl geldik noktasında da ben sana bırakacağım topu.
Ee, şu şekilde. Öncelikle şundan bahsedelim. Unutmayalım. Ee, Giresunspor bu sene düşer ve tahtasını açamazsa, borçlarını ödeyemezse gideceği son nokta belirsiz. Amatör. Orduspor gibi olabilir durumu. Bunu bu yüzden konuşuyoruz. Bu yüzden paylaşıyoruz. Bunlar çok önemli. Para konusu da şu şekilde. Ee, bir video vardı sana attığım. Onu da buraya koyarsın.
Hı hı.
Muhtemelen o yayınlanmıştır diye düşünüyorum şu anda. O videonun ertesinden konuşuyorum. Ee, Mustafa Temel Bozbağ bırakırken sekiz milyon lira bir borç diyor. Ali Eren dönemi geçiyor. Ondan sonra Hakan Başkan dönemi dönemine geliyoruz. yetmiş milyon lira bir borç deniyor.
Hı hı.
Bu borcun e, içeriği zaten bu geçmiş dönemden ait. Videoda da net bir şekilde anlıyoruz zaten. Buradan gelen bir borç, yetmiş milyon lira borç. O dönemin kuruna bakın. sekiz milyonun da kuruna bakın. Yani yetmiş milyon borcun da e, şeyine bakın. Şu anki dönemdeki borca da bakalım. dört yüz milyon olduğunu biliyoruz biz şu anda. E, Euro kırk lira galiba. kırk lira on milyon euro. O dönemde de on milyon euro. Eşit, aynı. Tabii ki Hakan Başkan döneminde veya e, Nait Başkan döneminde, şu anki de dönemde de eski borçları ödemek için şu anki dönemden feragat ediyorsunuz.
Hı hı.
Böyle süreçler olduğu için borç ödeme dönemleri olmadı. Mesela Hakan Başkan döneminde e, borcun yükü azaltılamadı. Neden? Bir e, şey ma, şey başarısı vardı. Sahada bir başarı vardı. Süper Lig'deydiniz. Süper Lig için harcama yapmanız gerekiyordu. Ancak oyuncu satışıyla vesairelerle, kazançlarla birlikte e, borçları ödeyebilirdiniz. Böyle bir durum da pek yaşanmadı. Bu yüzden olmadı. O borç Bozbağ dönemindeki o küçük denilerek söylenilen borç bu dönem dört yüz milyon olarak süre gelen süreçlerle geldi. Şu başkan hatalıydı, bu başkan hatalıydı değil. Ali Eren'in çok üzerine gidildi mesela. Ali Eren'in hiçbir suçu yoktu ki. O normal kendi bütçesini yaptı. Birçok hatalı futbolcuların da kendi ödedi. Yanlış hatalı futbolcuları da kendi ödedi. Mutlaka bıraktığı borç vardır. Her dönem bırakılan borçlar var.
Ya borç bırakmak başkanlık suçu sayılmaması gerekiyor zaten.
Sayılmaması gerekiyor ve içeriğin de doğru anlaşılması gerekiyor. Bu borç nereden geldi? Bu borç nereden aldı? Bu kulübün e, buzdolabı yok dedi, dedi e, Bozbağ döneminde. Buzdolabı yok dedi ya. Buzdolabı yok. Hakan Başkan döneminde bilgisayar yok dendi. E, zaten parasız olan bir Giresunspor her zaman vardı.
Ancak bu dönem o yüzden çok kritik. Ee, yine parasız bir Giresunspor, kendi benliğinden oluşan bir Giresunspor. Ee, bu dönem kurtulamazsak bir daha bir Giresunspor muhtemelen konuşamayacağız. Orduspor'un durumunu gördük. Birinci amatöre çıkamıyor artık. Çıkamıyor, sahaya çıkamıyor Orduspor. Buraya doğru gideceğiz. Borçların net bir şekilde anlaşılması için bunu söylemek istedim. Özellikle.
Yani e, burada da yapılması gereken şey son derece basit. İşte Enver Yücel'den bahsettik mesela.
Evet.
E, o işte yani onun gibi birkaç tane daha isim var mesela.
Hı hı.
E, aslında çok kolay bir şekilde çözülebilecek olan bir mevzu.
Tabii ki.
Yani çok komik bir para aslında. Değil mi?
Hı hı.
Yani şimdi futbol dünyası için çok komik bir para mesela.
Hı hı.
Ben de diyorum ki haliyle bu kadar komik bir para işte yıllardır çözülemiyor ve bunun arkasında bir şey aramamız lazım o zaman bizim.
Hı hı.
Problem ne? Yöneticiler mi anlatamıyor? Biz mi anlamıyoruz? Biz mi anlatamıyoruz? Yöneticiler elinden geleni yapıyor. Şimdi e, başkan ve yönetimi sürekli, sürekli geziyorlar.
Emin Başkan, evet. Her yeri gezdi başkan.
Mesela sürekli geziyorlar. Yani elinden geleni yapıyor bu adam nihayetinde.
Evet.
Ve bunların sonucunda eğer bu para hala bulunamamışsa, ki şu ana kadar bulunamadı, o zaman ben karşılarındaki görüştükleri kişide bir problem ararım.
Hı hı. Tabii.
Bu aynısını ya işte yanlış anlaşılmamak için söyledim.
Tabii.
Yani bunun aynısını Nahit Amak için söyledim ben. Benim söylediğim şey oydu.
Evet. Evet.
Yani arıyorsa eğer, istiyorsa Nahit Amak kamera karşısında anlatmayı tercih etti.
Hı hı.
Yani o o şekilde anlattı. Emin Başkan işte biz neden çıkmıyor kamera karşısına, neden konuşmuyor diyoruz. O adam da ziyaret etmeyi tercih etti. Mesela kendi direkt gitmeyi tercih etti.
Hı hı.
Ee, neticede bir arayış var ortada ama para bulunamıyor. Ben de diyorum ki o zaman demek ki var problem. Neden gelmiyorlar?
Ya ş-
Yani siz insanlara gidiyorsunuz, insanlar neden karşılığını vermiyor? O zaman burada bir şey var.
tabii. Mesela Enver Yücel bu kulübe gelirdi demiştim ya, Okan'la bileklik takmak için vesaire.
Hı hı. Evet.
Neden gelmiyor artık? Bunlarda büyük sorunlar ve bu başkanın bunu çıkıp anlatması lazım. Nahit Başkan dönemine geçmişe de gireceğiz şimdi zaten. Mesela Nahit Başkan'ın eee, bir olayı olmuştu. Şöyle, çocuklar, altyapıdaki çocuklar Sivas'a gidiyorlar.
Hı hı.
Bir gazeteci şey diyor, çocuklar mağdur olmuş vesaire vesaire diyor. Bunu araştırıyor. O dönemki yönetici Erkan Babaç, ismini de vereyim. Şey diyor, yok çocuklar otelde kaldı, şu otelde kaldılar. Bundan bahsetmiştik değil mi? Bahsetmedik.
Evet, evet, o, evet.
Bahsetmedik. Ee, çocuklar şu otelde kaldı. E, faturasını alabilir miyim? E, faturası var. Dekontunu alıyor gazeteci. Dekontuna bir bakıyor. Yardım parasından. Yardım için, borçların ödenmesi için toplanması gereken yardım parasını e, otele vermişler. Bunun da dekontu var. İsteyene de çok rahat paylaşırım. Bunu Recep Ulu paylaştı zaten o dönem. Ancak e, siz bu kulübün haklarında, yani bu kulübün borcu olan bor- e, şeyleri silmek için topladığınız parayı nasıl sağa sola verdiniz?
Demek ki baktılar ki işte bu para zaten bize transfer tahtasını açtırmıyor. O zaman biz de ee, yani kendimize kullanalım derken ya kulübe kullanalım ama yani o anki günlük işler için kullanalım şeklinde bir şey çıkıyor ortaya.
Kendimize kullanalım. Kulübe kullanalım. Kullanalım.
Ee, zaten yani benim şahsi fikrim işte yani bağış kampanyasını izlerken şunu görmüştük mesela işte e, o kadar kişi konuşuldu edildi mesela Dursun Özbek'i göremedik.
Evet.
Hakan Çalhanoğlu'nu göremedik.
Evet. Eşi Giresunlu.
Evet, damat. E, Alperen'i göremedik.
Evet.
Mesela.
Birçok kişi yoktu.
Yani bunların herhangi biri, bu saydığım üç isimden mesela bir tanesi bile çıkıp böyle e, cüzdanı açsa direkt çözebileceği bir para. Yani komik bir para yani mesela.
Evet.
Bu isimleri göremedik. Ben de diyorum ki Nahit Emak döneminde de aynı şeyi söylemiştim. Yani söylediğim şey aslında buydu benim. Yani bu adama sallayacağımıza mesela o dönem Giresunspor'un da, Giresun'un damadı Hakan Çalhanoğlu'na sallasaydık mesela daha kolay olmaz mıydı aslında iş?
Kolay kolay olurdu.
Yani Hakan da bu arada bakmayan etmeyen bir insan değil. Ee, Şampiyonlar Ligi maçında e, ben tam burada bu arada bu odada maçı izliyorum. E, bir yandan da story attım. Hadi Turko diye e, bir story atmıştım mesela, görmüş story.
Aa, ne güzel.
Yani, yani görmeyecek bakmayacak bir insan değil. Alperen nitekim e, çok mütevazı bir arkadaş. Yani benim tabii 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 aynen Alperen Şengün'den bahsediyorum.
Tabii Alperen Şengün'den bahsediyoruz. Basketbolcu. Sürekli Giresun'a gelir, Giresun'la alakalıdır. yirmi sekiz numarayı giyer hala.
Yani çok mütevazi, çok e, Giresun'un evladı bir arkadaş.
Çok değerli.
Ben tanışmadım bu arada. Çok da isterim tanışmayı ama e, yani o da mesela aynı şekilde. Yani bir anda çok tek başına halledebileceği bir mesele bu.
Hı hı.
Neticede Türk lirası karşılığı bu paranın o tarafta çok komik bir para ya.
Çok komik bir para.
Mesela Dursun Özbek aynı şekilde.
Evet.
Yani Dursun Özbek Galatasaray batıyor arkadaşlar. Bak bunu da anlatmaya. Galatasaray gerçekten batıyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Başkanla teknik direktörü göndermeye çalıştılar. Neden? Ya Okan Buruk iki yıldır şampiyon yapıyorsun. Dursun Özbek iki yıldır şampiyon yapıyorsun bu takımı. Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. otuz milyon euro parayı alamayacak Galatasaray diye ikisinin ipini kesmeye çalıştılar üç gün içerisinde. Harcadılar iki ismi. Ya Dursun Özbek paraları bulamayacak bir adam değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Enver Yücel. Enver Yücel ben zenginim diyen, Türkiye içerisinde ben zenginim diyen çoğu insana sadaka verir ya.
Mesela.
Sadece o da değil. Mesela ben bir çözüm önerisi söyleyeyim. Mesela şu şirketleşme işini tamamlayalım. Giresunspor'un. Şirketleşme işini tamamlayalım. Bu benim de önerim değil. Başka birinden aldığım bir öneri. Giresunspor'un yüzde kırk dokuz hissesini satılığa çıkaralım. Sadece Giresunlu olan kişilere bu dört yüz milyon fiyat biçelim.
Hı hı.
yüzde kırk dokuza karşılık fiyat biçelim. Ee, sonrasından çıkaralım. İnsanlar da gelsin kulübü direkt satın alsın. yüzde bir, yüzde bir, yüzde beş. Mesela Enver Hoca'nın payına yüzde yirmi düşer belki.
Şu an satın satın alabili, alabilin, alınabiliyor mu?
Benim bildiğim anlamıyor çünkü şirketleşme süreci tamamlanmadı.
A Ş, ha, evet A Ş değil.
Böyle de bir sorun var. Mesela başkana ben bunu da sorabilmek isterim. Keşke bir basın toplantısı yapsa ve başkanım böyle çözümümü gö- göndersem başkanıma söylesem. Ee, başkanım da belki fikrinde yoktur böyle bir şey. Böyle bir şey üretse. Dese ki aa biz bunu yapalım, deneyelim, yapalım veya en azından şirketleşme durumunu halledelim ki belki bundan dolayı bir ceza alacak kulüp.
Hı hı. Tabii ki.
Burayı halledelim çünkü benim bildiğim anayasal olarak artık geçti bu konu.
Hı hı.
Şirketleşme olmayan sıkıntı yaşayacak. Giresunspor belki bundan dolayı da sıkıntı yaşayacak. Bunu bas bas bağırmamız lazım.
Belki de şu an yaşanılan sıkıntıların sebebi de bu belki de.
Belki de.
Yani, yani e, şimdi şöyle arkadaşlar, yani her ne kadar e, paran var değil mi? Geldin kulübe başkan oldun. Bu mesela şimdi Ali Koç'la alakalı en çok tartışılan konulardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Yani Ali Koç istese şu an cebinden çıkartıp o parayı Fenerbahçe'nin borcunu sıfırlayabilir.
Hı hı. Hı
Bankalar Birliği'nden de çıkabilir.
hı.
Trabzon nasıl mesela çıktı, e, destek aldı ve ayrıldı.
Evet.
Şimdi Ali Koç bile olsan paran olduğu halde o parayı koyamıyorsun kulübe.
Evet.
Çünkü e, dengelenmesi gerekiyor ve başkanın böyle bir yetkisi de yok yani bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Ya Ali Koç gibi bir adam için yardım kampanyası toplandı mesela. Ya Cem Yılmaz anlatıyor, üzülme Ali falan yaptık diyor.
<laughs>
Hani düşün Cem Yılmaz, işte Oğuzhan, Oğuzhan Koç falan, Eser Yenenler hepsi beraber bir yere çıktılar.
Evet.
E, ve dediler ki Fenerbahçe'mizin işte mali olarak dar boğazdayız falan filan. Başkanın Ali Koç, yanında Acun Ilıcalı. Yani Fenerbahçe sayısı zengin. O parayı koyamadınız kulübe.
Evet.
Koyamıyorsunuz. Mesela bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani e, sadece işte şuna sallamam. Giresunspor'la alakalı işte art niyetli düşünen insanlar var. Parayı vermiyorlar. O yüzden Giresunspor bu halde değil. Veremediği bir nokta da olabilir. Bunda varsa eğer ben bilmiyorum bu arada.
Bu arada biz de bazen art niyetli çıkıyoruz birçok şeyde de, yani öyle şeyler çıkıyor. Kötüyüz vesaireyiz. Hayır, kötülükten değil. Ben bir şeyi mesela e, sert bir şekilde taraftarım ben. Ne gazeteciyim, ne e, devlet yetkilisiyim. Ben bir şey söylerken biraz e, iğne batırarak söylemem lazım. Ki başkan para bulamıyor, o zaman istifa etsin demem lazım ki başkan eyvah benim ipimi çekecekler galiba veya beni bu kadar sıkıştırıyorlar, benim bir an önce para bulmam lazım desin. Ben ona böyle bir motivasyon sağlıyorum. Bu, bu aslında bir motivasyondur. Veya çıkar derim hoca hakkında Metin Aydın istifa etsin. Mesela geçen gün paylaştım.
Hı hı.
Metin olun demeyin. Metin Metin'i, Metin'i görevden alın şeklinde bir daha önce e, Metin Diyadin'e yapılmış bir pankart vardı.
Hı hı.
Onu paylaştım. Neden? Hocaya bir motivasyon olsun. En çok kalması gereken isim Metin Aydın. Kesinlikle gitmemeli.
Hı hı.
Ama ben onu böyle sıkıştırmazsam Metin Aydın bir çözüm aramaya çalışmayacak belli ki. Başkan için de böyle. Daha öncekiler için de böyle.
Tabii ki.
Ben eleştirebilmeliyim. Bizim kazancımız ne? Maksimum bir yerde başkan bir açıklama yapar, gider orada maksimum bir çay içeriz. Çaydır. Bu zamana kadar aldığımız şey bir çay içmişizdir.
Hı hı.
Başka bir şey değildir. Senin de öyledir.
Tabii ki. Yani
Ee, dolayısıyla Giresunspor'un kurtuluşu için uğraşıyoruz. Bugünlerde mesela e, sevgili Ercan Ayhan eski yöneticimiz, Hakan Karaahmet dönemindeki yöneticimiz S G K konusunda e, bahsetti. S G K primleri e, ödemeleriyle alakalı. Çıkalım hepsini ödeyelim dediler. Çok da güzel bir davranıştır. İnşallah tüm eski yöneticilerimiz de kendi dönemlerine ait meblağları kendilerince buluştururlar.
hı hı.
elli milyon lira gibi bir para Giresunspor'un üzerinden kalkması çok güzel bir şey olur.
Tabii ki.
İnşallah bu böyle bir süreçte yaşanır. Ee, biz de bunları görürüz.
Hayırlısı olsun diyelim Giresunspor'umuz için.
İnşallah. İnşallah.
Ee, hem Emin Başkan'a hem Metin Hoca'ya ve e, Emin Başkan'ın yönetim kuruluna hepsine başarılar dileyelim.
Evet. Başarılar.
Takımımıza başarılar dileyelim.
İnanıyoruz.
Ee, lige güzel başladık ve umutlu bir şekilde başladık.
Kötü gidişat oldu.
Ee, birka-, birkaç birkaç haftadır e, çok iyi gitmiyor. Evet, kabul ediyorum. Ama e, iyi olmasını umut edeceğiz ve onu bekleyeceğiz. Yani, yani tabii ki.
Tabii ki kötü kötü bir şey yok. Zor maçlar geçti. Aksaray maçıyla birlikte zor maçlar geçti. Kolay maçlar kaldı. Bizim bunları kazanmamız ve gereken puanları toplamamız lazım.
Aynen öyle.
İnşallah toplayacağız.
Diyelim ve kapatalım mı?
Kapatalım abi. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol her şey için.
Seni burada görmek çok güzel.
İyi ki varsın.
Ee, yakında da yani çok arayı uzatmayalım istersen. <laughs> Arayı uzattığım zaman çünkü arkadan rejiden de tepki geliyor biliyorsun. Yani bilmiyorum, yani evin muhtelif yerlerinde bazı tuzaklar yerleştirdim <laughs> kendisi için.
<laughs>
Ama bu seferlik e, neticede askerden gelmiş ve e, şu an dinlenme aşamasında olan bir Ali Oğuzhan Keleş'i davet ettik.
Evet.
E, güzel bir e, program oldu diyelim. Dört partlık uzun bir video oldu. E, ama tabii ki de konuşacak her zaman çok şeyimiz var.
Her zaman.
E, o yüzden en kısa zamanda da arayı fazla uzatmadan tekrardan burada otururuz diyelim ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz, daha doğrusu videoları beğendiyseniz bir like atmayı ve de kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Hepinize iyi günler dileyelim.